Merhaba arkadaşlar, Minenin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şişle örülen bir model olan süpürge sapı modelini anlatmak istiyorum. Bakın çok güzel bir model arkadaşlar. Örmesi çok kolay ve çok güzel görünümü de. Bu şekilde bu modeli yelek, kazak, şal, atkı bir sürü şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunlar şöyle beşerli sayılardan oluşuyor. 5 sırada bir örneğimizi koyuyoruz. Önce düz örüyoruz 5 sıra. Ondan sonra örneğimizi göstereceğim. Şöyle ufak bir model anlatmak istiyorum sizlere. 5 tane olduğu için sayımız beşerli, 5'in katlarından yani başlayacağız yapmaya. Ben şimdi pembe ipten bebe yünü bir ipim var. Onunla başlamak istiyorum modelimize. Şöyle şunu itelim. 20 sayı, şöyle 4 tanesini göstermek istiyorum. Başlarda da birer tane 22 tane ilmek alacağım şimdi şişime. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 21 ve 22. Evet, 22 tane ilmeğimi çektim arkadaşlar. Şimdi düz örüyorum. Şöyle düz bir örgüye başlıyorum. Evet, sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıramı bitirdim. Şimdi arka sıraya geldim arkadaşlar. İlk sıramı örmeden alıyorum. İkincisine başlıyorum. Bu sırada da arkada da böyle ters örüyoruz.
Evet, sıramızın sonuna geldim. Şimdi ön taraftayım. Şöyle gösterecek olursam şu alttaki 5 sıra düzü örüp ondan sonra modelimizi koyacağız. Evet, şöyle göstereyim. 5 sıra ördük, geldik arkadaşlar. Şimdi modelimize başlayacağız. Birinciyi örmeden alıyorum. İkinciyi örmek için şişimi ilmeğimden geçirdim. 1, 2 ve 3. 3 kere dolayıp çıkartıyorum. Diğer ilmeğime geçirdim. 1, 2, 3 çıkardım. Bu sıra arkadaşlar böyle her ilmeğin içinden 3 tane şişimizi dolayıp çıkararak sıra sonuna kadar böyle gidiyor. 1, 2, 3. Her ilmeğin içine aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Modelimin düz tarafından örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramın sonuna geldim. Bir ilmeğim var. 1, 2, 3. Onu da bu şekilde aldıktan sonra son kalan ilmeğimi normal örüyorum. Evet, düz tarafından bu şekilde yaptık. Şimdi arkaya geldik arkadaşlar. Burada yine bir tane sondaki ördüğümü örmeden alıyorum. Şimdi bu yaptıklarımı çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 taneyi çıkardım. Tekrar diğer şişimi alıyorum. Burada arkadan yapıyorduk. Yani şöyle haraşo kısmı örneğimizin böyle örer gibi duruyor. Şimdi bir tane doladım. İçinden çıkardım ama şişimi çıkarmıyorum. Tekrar doladım bu şişime 2. İçinden geri geçiriyorum. Tekrar doluyorum üzerine 3. Tekrar doluyorum 4. Tekrar bu sefer 5. 5. de şişimi çıkartıyorum. Şimdi tekrar yapalım. 5 taneyi önce böyle bu şişimizi alalım. 2, 3, 4 ve 5. Aldığımız 5 tane ilmeği tekrar soldaki şişimize böyle örer gibi duruyoruz. Bir tane doluyorum. İçinden geçiriyorum. Bu şekilde duruyorum. 2. Tekrar içinden geçiriyorum. 3, 4. En son 5.'yi de dolayıp çıkartıyorum. Yine yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Diğer şişimi alıyorum ve başlıyorum. 5 tane ilmek. 1, 2, 3, 4 ve 5. İçinden çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonuncu beşli. 1, 2, 3, 4, 5. Sonuncuyu da tekli olarak örüyorum ve çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz oluştu. Şimdi birkaç sıra daha ördüğümde ortaya çıkacak. Pembede de çok tatlı durdu arkadaşlar. Hem kolay hem zevkli, çok hoş bir model. Şimdi yine düz birinciyi alıp diğerlerini örüyorum. Şimdi normal düz buradan düz arkadan haroşa şeklinde, yani 5 sıra öreceğim. Daha sonra 6. sırada yine bu aynı yaptığım modeli yapacağım. Çok güzel bir model oldu. Süpürge sapı koymuşlar ismini. Ona benzettiler demek ki. Aynı böyle bütün aldığım ilmekleri sıra sonuna kadar örüyorum. Birkaç sıra daha ördüğümüzde modelimiz daha güzel ortaya çıkacak. Evet, sıramın sonuna geldim. Arkada da ters örgü örüyoruz. Baştakini örmeden alıyorum. Diğerlerini örüyorum.
Buralarda artık bir şey yapmıyorum. Aynı. Dümdüz. Diğer tarafta düz. Burada haraşo. İpimiz bu tarafta, yani örüyoruz. 5 sırada bir de örneğimizi koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben biraz örüp geleyim.